Evet, evet. Labirentte duvarlara çarpmadan doğru. Aferin. Evet, aferin sana.
Hadi evine sosuyorsun. Hadi o sevindi.
Sen de yaşasın. Yaşasın. Doru beni evime ulaştırdı. Yaşasın.
Ama bak alt altında yağmur yağacaktı.
Evet.
Yağmura yakalanmadan gitmen de yaşıyor.
Evet.
Kaya kayın tersi.
<laughs> E, diğerlerini de yap bakalım. Diğer labirentleri de yap bakalım.
Seni de hemen annenin yanına ulaştırmalıyım.
Evet, ulaştır hadi.
Niye mi?
Hadi bakalım.
Hmm. Özledin mi anneni?
Evet, özledim. Evet. Dıt. Devam, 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 devam. İlerle, ilerle. Aferin. Oo. Oo. <laughs> Evet, ulaştırdın.
Seni.
Ulaştırdın. Aferin sana. Bu da bitti. Peki başka diğer diğer sayfaları aç bakalım. Diğer sayfalarda neler varmış? Başka hangi labirentler varmış? Aç bakalım ve burada oo bak deve kuşu yumurtasına gideceksin.
Ben,
Deve kuşundan başlayacaksın. İç yu evet evet yumurtaya kadar gideceksin ama duvarlara çarpıyorsun sen şimdi burada olmadı. Olmadı sen.
ben uzakta donduruyorum ya.
Oo temizle. Olmadı. Kalemin ucu biter ama. Kaleminin ucu biter. Kaleminin <laughs> ucu biter. Eline vurma. Elini sürme. Elini sürme anneciğim. Hı. Evet silgisiyle temizle onu. Evet bu sayfa bak silinebilir değil mi?
Bak mı? Bak masa bir boyandım bak nasıl siniyor.
Bak. Aa, elinle silme ama tatlım. Bak bu sadece bu silinebilir bir kitap ya.
Ama, ama sadece masa siniyor değil mi?
Sadece kitapta yap bunu. Bak evet masamızda ama.
Böyle sorsam diye bir şey olmaz.
Evet. Evet bir şey olmuyor ama sen genelde yapma.
Yani
Anlaştık mı? Elinle de silmemeye gayret et.
sadece boya olursa değil mi?
Evet tatlım. E bu ödevini sil. Evet sil bakalım. Evet bak gördün mü? Bak kitabın çok güzel. Hem yazabiliyorsun hem tekrar silebiliyorsun yanlış olduğu zaman.
Emine, Emine bu sefer ben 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 bunu um, babaannemin yanına taşırsam Emine bunu alır.
Hı hı. Alsın anneciğim o da merak ettiği için belki çizmek ister, öğrenmek ister. Olmaz mı?
Hayır, ben ona vermem.
Vermeyeceğim. Biz ona yenisinden alırız o zaman. Hadi sen ödevlerini yap bakalım. Evet. Aa buradaki ne? Bak bu deve. Deveye ulaştır bakalım annesine. Evet oradan çıkıyorsun.
Ve sonra anne sen diyordan gitsen.
Evet. Hangi yoldan gideceksin? Sen kendin bulacaksın artık. Labirentlere duvara çarpmadan evet oraya kadar geleceksin. Hadi bakalım.
İlerle. Aferin. İlerle, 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 ilerle. Aşağı in. İlerle. Evet. Aferin sana.
Tam annesinin ayağını.
Ve annesine ulaştı. <laughs> Çık ama oradan. Çık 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 daha.
Karnım ağrıyor.
Hey, karnın mı ağrıyor? İnanmıyorum.
Niye?
Neden? Neden acaba hep ders çalışırken karın ağrısı olur? <laughs> Bir fikrin var mı?
Niye anne?
Bakalım. Yemek yedin. E neden ağrıyor? Biraz sonra onun çaresine bakarız.
Niye?
Devam edecek misin ödevlerine?
Anne niye ağrıyor?
Biz bir gidelim bakalım karnın neden ağrıyor. Hadi bakalım. Hadi biraz sonra devam edersin ödevlerine.